iki bin yirmi iki yılı içerisinde kazılarını kısmen tamamladığımız tümülüs, ki bu tümülüs yapısı bölgenin diğer yerleşimleriyle kıyasladığımızda aynen Halikarnassos ve Milasa gibi yerleşimin içerisinde merkezi bir noktada yerleşiktir ve e, kentin muhtemelen Hekatomnitler döneminde, yani milattan önce dördüncü yüzyılın ortalarından sonra e, imar edilme sürecinin hemen arkasından inşa edildiğini araştırmalarımız sonucunda rahatlıkla söyleyebiliyoruz.
Abi sen normal işini yap.
Daha farklı tasarlıyoruz.